Olan Söğüt'ü Bizans'a teslim edeceğiz.
Kuruluş Osman yeni bölümde neler olacak? Her hafta artan aksiyon ve heyecan dolu sahneleriyle sevenlerini ekranları başına bağlamayı başaran dizimizin gelecek bölümünde en merak edilen konu ise Osman Bey kızı Fatma Hatun'a karşılık Lucas'a Söğüt'ü verecek mi? Geçtiğimiz bölüm Osman Bey, büyük bir orduyla Akhisar Kalesi'nin önüne gelmişti. Ancak Yusuf Bey, Saruca Bey ve Fatma Hatun'un kalede esir tutulmasından dolayı Osman Bey geri çekilmek zorunda kalmıştı. Komutan Lucas ve Sofya, Fatma'nın Osman Bey için ne kadar önemli olduğunun farkında ve bu sebepten Fatma, Saruca ve Yusuf'un hayatları karşılığında Osman Bey'in en önem verdiği Söğüt'ü almak istiyor. Tek çaresi Söğüt'ü vermek olan Osman Bey, Lucas'a Söğüt'ü vermeyi kabul edecek ancak doğrudan vermeyecektir. Osman Bey'in Söğüt'ü direkt vermesi esirlerin başına bir hal gelmesine sebep olabilir. Bu sebepten Osman Bey Söğüt'ü vereceğini ilan edip esirleri kurtarmak isteyecektir. Sofya'nın da Söğüt'ü elinde tutmayı garantiye almak için Yusuf Bey ve Saruca Bey'i serbest bıraksa da, Fatma Hatun'u serbest bırakmayacaktır. Söğüt Kalesi Lucas'ın eline geçmesine rağmen Fatma Hatun'u teslim etmeyecektir. Bala Hatun bir tertip kurup Fatma Hatun'u kurtarmayı başaracaktır ve sonrasında Osman Bey Söğüt'ü geri almak için saldırı planları yapacaktır. Kuruluş Osman gelecek bölümde neler olacağı hakkında yapacağımız bir sonraki analiz videolarımızı kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayınız.